Altın fiyatları dün yaşanan sert düşüşün ardından haftanın son işlem gününde toparlandı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dün bin dokuz yüz dolar altına düşen ons altın ve dokuz yüz Türk lirası altına sarkan gram altın fiyatının bugün tekrar toparlanmasıyla gündeme gelen altın tekrar düşecek mi? Altın alınır mı sorularını cevapladı. Fırtına geliyor diyen Memiş, yeni tahminini açıkladı, gözü kapalı alınır. Dün emtia piyasalarda yaşanan sert düşüş hakkında İslam Memiş alım fırsatı olduğunu ve bir Mayıs itibariyle yukarı yönlü atakların görüleceğini duyurmuştu. Haftanın son işlem gününde altın dünkü kayıplarını geri kazanarak sekiz yüz seksen seviyelerinden dokuz yüz on altı bandına yükseldi. İşte piyasalardaki fırtına öncesi İslam Memiş altın yorumu. Altında yükseliş başladı. İslam Memiş gram altın fiyatlarının dün sekiz yüz seksen seviyesine düşerken, bugün kayıplarını tekrar kazarak dokuz yüz on beş bandına yükselmesini şöyle ifade etti. Daha önce de defalarca belirttim. Nisan ayı içerisinde dört kez alım fırsatı geleceğini konusunda uyardım. Bu süreçte bin dokuz yüz üzerinden ons altın, dokuz yüz Türk lirası üzerinden gram altın, yirmi beş Türk lirası üzerinde on gümüş, on iki Türk lirası üstü gram gümüş alınmasının doğru olmadığını anlattım. Nisan ayını final ayı olarak değerlendirecek ve riskler artmaya devam ederken Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında bekleyeceğiz. Nisan ayı bittiği için artık gönül rahatlığı ile söyleyebilirim. Savaş altını yukarı taşımaya devam edecek diyen İslam Memiş önemli açıklamalarda bulundu. Videoyu sonuna kadar izlemenizi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ay içerisinde dört kez alım fırsatı geldi. Altın fiyatlarında bu hafta yaşanan düşüşün sebebi Fed'in şahin tonda yaptığı faiz artırım süreci oldu. Bu sert düşüşler destek seviyesinin altına da sarkmadı. Peki bu bize neyin mesajını veriyor? Piyasalarda belirsizliğin devam ettiği ve önümüzdeki aylarda yükseliş olabileceğinin sinyallerini verdi. Savaş altını yukarı taşımaya devam edecek. Rusya-Ukrayna savaşı ve Fed etkisiyle dalgalı seyreden altın fiyatlarını ay ay değerlendiren İslam Memiş şu sözlere yer verdi. Mayıs ayında piyasalarda iç siyaseti takip edeceğiz. Haziran ayında biraz daha karmaşalı dış politika ve iç siyaset sürecine odaklanacağız. Temmuz ayında ise altın başta olmak üzere emtia fiyatlarında pik seviyesini göreceğiz. Dış politikada Fed etkisi kadar beni asıl endişelendiren ise tüm dünyayı etkisi altına alan yüksek enflasyon sürecinde merkez bankaların mücadelesi zorlaşıyor. İkinci endişem ise Rusya-Ukrayna arasındaki barış müzakerelerinden somut bir gelişme çıkmadı.
Daha önce ifade ettiğim gibi bu savaş kontrollü bir şekilde devam ettirilecek. Manipülasyon piyasası ve dikkatleri dağıtmak için savaş haberlerine ihtiyaçları var. Jeopolitik riskleri artıran gelişmeler altın fiyatlarının yukarı yönlü hareket etmesine neden olabilir. İslam Memiş cevapladı, altın düşer mi? Finans uzmanı İslam Memiş Nisan ayında dört kez düşen emtia fiyatlarından alım yapamayan vatandaşların altın alınır mı? Tekrar düşüş gelir mi sorularını şu sözlerle cevapladı. Dün sert düşüşler gerçekleşirken, bugün bir bakıyoruz ons altın bin dokuz yüz on beş seviyesine geri dönmüş. Dün yaşanan düşüşler güzel bir alım fırsatıyla hızlıca gelip geçti. Şimdi önümüzde iki seçenek var. Her düzeltme hareketi benim için alım fırsatıdır. Alım için daha düşük rakamlar beklemeyin. Yurt içi ve yurt dışı piyasalarda elbette fırsatlar olacaktır. Ancak benim nazarımda tekrar dokuz yüz Türk Lirası altını görmek pek mümkün değil. bin dokuz yüz dolar aşağısında ons görmemiz bir soru işareti. Ons altın bin dokuz yüz altmış seviyesini test eder, oradan bir kar satışı gelir bin dokuz yüz otuz dolar olur, alım fırsatı olur. Ama bin sekiz yüz seksen seviyesi geçti. Gram altın bin lira olur, oradan tekrar dokuz yüz elli olur. Ama sekiz yüz seksen nerede, dokuz yüz elli nerede? Dolayısıyla dün yaşanan alım fırsatı geçti.
Altında yaşanan hareketliliği değerlendiren uzmanlar, yaşanan hareketin bir bahar düzeltmesi mi olduğunu ve yükselişin devamının gelip gelmeyeceğini anlamak için izlenmesi gereken fiyat aralığı için on iki otuz aralığına işaret ediyor. Altın fiyatları tüm zamanların en yüksek seviyesinden çok da anlam verilemeyen bir şekilde sert bir düşüş yaptı. Bir tarafta Rusya-Ukrayna savaşına yönelik haber akışı, diğer yandan artan ekonomik riskler ve merkez bankaların politikaları değerli metal piyasalarında belirsizliği artırıyor. Uzmanların aşağıda ve yukarıda fiyat beklentileri arasındaki makas açılıyor. Yatırımcı pozisyon almakta zorlanıyor. Fiyatların kendini bin dokuz yüz altmış doların üzerine tekrar atması halinde de altın için yönü belirleyecek. Kritik günlerin başlayacağı belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz artışını yirmi beş baz puan ile beklenen seviyede tutması, uluslararası piyasalarda altın fiyatını yukarı çekti. F E D kararı sonrası bir ara bin dokuz yüz dolar ons seviyesinin altını test eden spot altın, daha sonra bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz elli bandına geri döndü. Analistler, altın fiyatının bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen dolar ons bandında yeniden test etme olasılığının bulunduğunu belirtirken, destek olarak bin dokuz yüz bin sekiz yüz doksan dolar ons aralığını göstermeye devam ediyorlar.
Değerli metaller uzmanı Florian, görünmez altında yaşanan hareketin bir bahar düzeltmesi mi olduğunu ve yükselişin devamının gelip gelmeyeceğini anlamak için izlenmesi gereken fiyat aralığı için bir dokuz yüz altmış iki sıfır sıfır otuz aralığına işaret ediyor. Analiste göre bin dokuz yüz altmış doların altında ayı görünümü sergileyen altın piyasası, iki bin otuz doları aşarsa alım furyası ile karşılaşabilir. F E D kararının ardından Rusya, Ukrayna barış görüşmeleri, küresel ekonomik büyümeye yönelik artan riskler, Amerika Birleşik Devletleri hazine tahvili getirisi ve dolarda düzeltme piyasaların odağında. Ancak uzmanlar Fed'in çok daha sıkı bir para politikası öngördüğü bir ortamda Ukrayna'da sorunların geride kalmasının güvenli liman arayışını azaltarak altının arkasındaki desteğin önemli ölçüde azalmasına neden olabileceği uyarısı yapıyor. Altındaki sert gerileme, finans kuruluşlarının beklentilerini törpülemiyor. Credit Suisse'deki stratejistler halen sarı metalin iki iki yüz seksen beş iki üç yüz dolar bölgesine gitmesini bekliyor. Banka, bin sekiz yüz altmış üç doların üzerinde kaldığı sürece altındaki zayıflamanın geçici olduğunu savunuyor ve şu değerlendirmeyi yapıyor. Altın, iki bin yetmiş beş dolarlık rekor yüksek seviyeye sınırlandı. Ancak bizim öngörümüz bunun geçici bir gerileme olduğu, elli beş günlük ortalama bin sekiz yüz altmış üç dolar desteği korudukça yükselişin devam edeceğim. Bize göre direnç seviyeleri iki bin yüz yirmi ve iki bin yüz altmış yedi dolar. Nihayetinde iki iki yüz seksen beş iki üç yüz doların test edileceğini tahmin ediyoruz. Bankanın bu hafta yayımlandığı raporda altın şu ifadeler kullanıldı. Makro ekonomiye yönelik görüşümüzü değiştirdik. Rusya-Ukrayna savaşı ve yaptırımlar ticarette kalıcı bir yeniden düzenlemeyi tetikliyor. Rusya kaynaklı arz sorunlarının yaklaşık bir yıl süreceğini düşünüyoruz. Tüketici fiyat enflasyonunun daha geniş çapta artmasını ve tüketim üzerinde baskı oluşturmasını bekliyoruz. Büyümenin daha zayıf olacağını, enflasyonun daha yüksek olacağını ve merkez bankaların bu yeni zorluklara farklı tepkiler vereceğini düşünüyoruz. Bu yeni görünüm sonucunda reel getirilerin baskı altında kalacak. Ayrıca piyasalarda riskli bir ortam ve güvenli liman talebi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri dolarının yükselmesini bekliyoruz. Altın fiyatları mevcut ortamda desteklenir ancak fiyatlarda